Sana bir şey diyeyim mi Gönül? Allah var, günahım kadar sevmiyorum. Sayıyorum, sövüyorum ama şu Azize karısı gözümün önünde olmayınca vallahi sıkılıyorum. Yalan yok. Kadın renkli, kadın bir değişik, bir sıra dışı. Ne yalanı bitiyor ne vukuatı. Ah Şehriyar ah, ne güzel derdi. Seni kaynanan matruşka gibi kadın açtıkça çıkıyor, çıktıkça açıyor derdi. Kaynanam olmasa eğlenceli kadın aslında.
Senin de babaannemden aşağı kalır yanın yok anne. Olaylara verdiğin tepki 2 dakika sürmüyor. Hala şu durumda bile eğlenebiliyorsun.
Müsaade var mı hanımlar, oturabilir mi?
Tabii buyurun.
Hala korkuyorsun değil mi? Sen de haklısın. Azize Aslan Bey korkulacak bir kadın. Ama ben korkmuyorum ondan. Yine de benle oturdunuz diye size laf edecekse...
Estağfurullah, ondan değil de.
Herkese günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın yavrum.
Sabah doğan çocukların göbeği düştü Miran. Günaydınlık vakit mi kaldı?
Esma Ana, biz kahvaltıya geç kaldık da. Sen bize ufak bir şeyler hazırlayabilir misin?
Esma, Fırat nerede?
Buradayım.
Hazırlan. Notere gidiyoruz.
Neden? Ne işimiz var noterde?
Üzerindeki malları bana devredeceksin. Herkese unuttuğunu hatırlatmanın vaktidir.
Ne demek bu? Ne oluyor babaanne?
Bir şey oldu yok. Fırat'la küçük bir işimiz var. Herkes işine baksın. Yürü Fırat.
Ben hiçbir yere gelmiyorum büyük ana.
Ne demek gelmiyorum?
Böyle bir şey olmayacak demek.
Miran haklı. Ne yapmaya çalıştığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Ama bu gövde gösterisine gerek yok.
Gidiyoruz dedim.
Ben de gelmiyorum dedim. Malları sana devredemem büyük ana.
Ne demek devredemem? Sen kimin malını kimden sakınıyorsun? Sen benim adam ettiğim bir hiçsin. Sen kim oluyorsun da benim karşımda dikleniyorsun ha?
Babaanne kendine gel. Sen ne diyorsun?
Ben ne dediğimi çok iyi biliyorum. Ayaklar baş olup karşıma dikilince duracak mıyım?
Sakın! Sakın böyle bir şey söyleme. Fırat ne ayak ne baş. O bizim kardeşimiz. Eğer sana karşı çıkabildiyse mutlaka bir açıklaması vardır. Sordun mu? Dinledin mi?
O malları bana devredeceksin.
Hayır. Ben malları Miran'ın üzerine devretmek istediğim zaman onun aklı da kalbi de karıştı demiştim büyük ana. Kabul et. Şimdi senin aklın karıştı. Öfkeyle yanlış kararlar alıyorsun. Sana karşı çıkan herkese gücünü ispat etmek istiyorsun. O mallar senin. Sizin. Ama eğer benim görevim onları korumaksa sen bu haldeyken onları sana veremem.
Ne varmış benim halimde? He, ne varmış?
Emanetim bende güvende büyük ana. Vakti geldiğinde onu devretmem gereken kişilere devredeceğim. Ama şimdi değil.
Yeter babaanne. Tamam. Fırat doğru söylüyor. Şu an böyle bir şey için uygun zaman değil.
Kimin fikri bu? Kim verdi bu aklı? He? Kim soktu aklına bunları?
Kimse. Kimseyle konuşmadım ben. Bu benim kendi kararım. Zamanında senin bana ne pahasına olursa olsun tembihlediğin şey bu büyük ana. Sana rağmen.
Babaanne.
Annem. Tamam. Tamam.
Buna nasıl cüret edersiniz? Siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Sen kim oluyorsun da ailemi benden yüz çevirtiyorsun?
Şimdi beni iyi dinle avukat. Oturup düşünüp taşınacaksın. Fırat'a devrettiğim Aslan Bey varlığını o vermese bile geri almam için bir yol bulacaksın. Bulmadan da beni aramayacaksın, anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Oğlum çok tehlikeli sularda yüzüyor Esma. Boğulacak. Ya onun aklını başına topla, ya o aklı ben sökmesini bilirim.
Yeter!
Fırat gibi senin de mi aklın zayi oldu?
Aklım başımda benim. Geç geldi yerine. Ama geldi. Ben senin yaptığın her şeye katlandım. Bütün öfkene boyun eğdim. Oyunlarına, yalanlarına ortaklık ettim. Oğlumu da kendimi de sana köle ettim. Acımasızlığın öyle korkuttu ki beni. Öyle içime kapandım ki. Evladım için sustum. Ama şimdi iş evladıma geldiyse benim de korkmak için bir sebebim kalmadı artık. Ne yapacaksan bana yap. Bitti. Seni benden bir de bu benim diye bas bas bağırdığın taş duvarlardan başka dinleyen kimse kalmadı artık. Sen kendini de bitirdin, beni de bitirdin. Sen benim merhametimi tükettin. Sadakatimi tükettin. Geriye dönüp baktığımda keşke hiç yaşamasaydım dediğim bir ömür bıraktım ardımda. Evladım uğruna. Senin yolunda koskoca bir ömür heba ettim ben.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.